Burada direkt mağazanızı açıyorsunuz, ürünler hazır, tedarikçiler hazır. Siz sadece satış işlemini bitiriyorsunuz. O saatten itibaren ne ürüne elinizi dokunuyorsunuz, ne paketleme, ne kargolama, ne fatura, ne tahsilat peşinde koşma. Bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Bunların tamamen hepsini e, platform çözüyor sizin adınıza. Onun için diyorum en kolay şekilde. Çünkü diğer türlü düşünsenize Serkan Bey biraz önce Azize Hanım yazdı. Hem çocuğunu büyütecek hem e-ticaret yapacak. Mümkün mü? Bir tane e, paket gelecek, iade oldu diyelim, onun peşinden koştur, kargoya götür falan vesaire. Mümkün değil. Ama burada o kadar kolaylıkla bir e-ticaret yapabiliyorsunuz ki. E, hakikaten yani bir yerde çalışıyorsunuz diyelim. İkinci bir iş olarak kendi işinizi başlatmak istiyorsunuz. E, normal şartlarda siz ikinci bir iş olarak e-ticaret yapmanız mümkün değil. Ama bugün e, direkt Magazanolsun'dan almış olduğunuz mağazada müşteri hizmetleri dahil sizin adınıza her türlü takip, S M S bile sizin mağazanızın adına atılıyor. Takip edildiği için siz çok rahat bir şekilde e, ek iş olarak e, başlatıp hatta bir müddet sonra burada öyle mağaza sahiplerimiz var. O kadar gelişir ki durumunuz artık sevmiyorsanız da işinizi, seviyorsanız ne alaka? E, sevmiyorsanız da o işten bile artık bırakıp tamamen e-ticaretle yolculuğunuza devam edebilirsiniz.